Bakalım asgari ücretli ne kadar zam alabilecek, yeterli olacak mı? Ramazan Ağar'ın biliyorsunuz açıklamaları vardı. Keza e, istedikleri rakam belli değerli izleyiciler. E, bu rakam bakalım kabul edilecek mi? Muhammet Bayram'la bir konuşalım. Ekonomistimiz bizlerle birlikte. Hoş geldiniz T V yüz yayınına.
Hoş bulduk Hande Hanım. İyi yayınlar dilerim.
Şimdi asgari ücrette artık son düzlüğe geldik. Dolayısıyla beklediğimizde bir rakam var. yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç dolaylarında. Mümkün müdür? Verilecek mi? Verilmesi mümkün mü daha doğrusu? Ne düşünüyorsunuz?
Hande Hanım tabii yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç T L'yi e, Sayın Başkan açıklarken yüzde kırk beşlik bir artış ve yüzde yirmilik bir artış olarak açıkladı. Toplamda yüz altmış beş yapıyor. Ancak bizim hesabımıza göre on yedi bin iki lira üzerinden yüzde yetmiş dörtlük bir artışla beraber yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç T L olabiliyor. Yani yüzde kırk beş evet gerçekleşen enflasyon zamlı tutar üzerinden bir daha yüzde yirmilik artış yapıyor. Şimdi burada bir hesaplama hatası mı var? Yoksa otuz bin rakamına yaklaştırmak için bir matematik hesabı mı var?
Hı.
Burada Sayın Başkan dedi ki biz dedi, e, Sayın Başkanımız Ramazan Ağar bu arada, e, biz devlet ve işverenden bir rakam bekliyoruz. Kesinlikle rakam telaffuz etmeyeceğiz dedi. E, ama bunun ötesinde üçüncü toplantıda işverenden bir rakam gelmeyince ki işveren tarafı bence burada stratejik olarak davrandı ve rakam telaffuz etmedi. Kendileri saat dörtte bir e, program yaparak, basın açıklaması yaparak yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç T L'yi telaffuz ettiler. Tabii gönül ister ki bu rakam olsun. Hatta şu anda hiç artış olmasın ama fiyatlar aynı yerde kalsın. Ancak şu anda tabii enflasyonist ortam devam ediyor. Tabii dezenflasyon süreç devam edecek ama vatandaşın bir alım gücünde korunması gerekiyor. O yüzden burada özellikle gerçekleşen enflasyon üzerinden vatandaşa bir artış olması zorunda. Ancak Türk İş tarafının ilettiği yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç T L'lik bir artış maalesef hem enflasyona sebebiyet vereceği gibi hem de işverenin e, burada özellikle istihdam noktasına büyük bir zora sokacak diye tahmin ediyorum. O yüzden ben bu rakamın çok mümkün olmadığını düşünüyorum Hande Hanım.
Peki. Siz e, hangi bandı düşünüyorsunuz? Yüzde kaç yapılır?
Tabii burada e, iki tane param-, parametremiz var Hande Hanım. Birincisi Sayın Cumhurbaşkanı vatandaşı, emekli, emekçi enflasyonu karşı ezdirmeyeceğiz sözü verdi. Ve daha önceki dönemler enflasyonun altında herhangi bir artış olmadı. Bu seneki gerçekleşen enflasyon yüzde kırk beş olmasını bekliyoruz ki Aralık ayı açıklanmadı. yüzde bir buçuk ila yüzde iki arasında açıklanırsa yüzde kırk ikilik enflasyon üzerine yüzde kırk beş ila yüzde kırk altı arasında bir bantta yıllık enflasyon oranı açıklanacak.
Evet.
Bu gerçekleşen enflasyonumuz. Ama bu seneki e, asgari ücret belirlenirken geçen sene otuz yedi puanlık altı aylık enflasyon farkına on iki puan refah payı eklendi. Bu on iki puan aslında iki bin yirmi dördün enflasyona dahildi. Yani yüzde kırk beş olursa yıl sonu enflasyonu otuz üçlük bir fark, yüzde otuz üç ila yüzde otuz dörtlük bir fark ortaya çıkıyor. Ben bundan aşağı olacağını düşünmüyorum.
Diğer parametre de bütçe görüşmelerinde devletimizin sigorta prim kalemlerinden iki bin yirmi beş yılı içerisinde elde edeceği gelir olarak yüzde otuzluk artış öngörülmüş Hande Hanım. Yani demek oluyor ki en az devlet sigorta primlerinin yüzde otuz artacağını öngörüyor. Demek ki asgari ücret en az yüzde otuz artacak. Benim bandım burada tahminim en az yüzde otuz, en fazla yüzde otuz beşler civarında. yüzde otuz beş olursa yirmi üç bin liraya tekabül ediyor. Tabii nihai karar burada tespit komisyonunun, buna ilişkin devletin bir dahili yok aslına bakarsanız. Devlet burada işçi ve işvereni ortaklaşa bir yerde masada buluşturuyor. İşçi bir fiyat teklifinde bulunuyor da işveren e, karşı taraf kabul ediyor ya da etmiyor. Eğer ara bulunmak söz konusu olacaksa, ki bu dönemde öyle olacak. Sayın Başkan bunu kabul etmeyeceklerini söyledi. E, işçi işte yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç T L istedi. Belki işveren diyecek ki yüzde yirmi beş zamla yirmi bin T L olsun diyecek. yirmi bir bin T L olsun diyecek. İşte arayı bulma görevi masada kalanla devlet tarafında olacak. Yani Türk İş tarafı bu rakamın altına imza atmayız ve orada olmayız dedi. Demek ki masayı terk edecekler. Bu sefer devlet de TİSK cephesiyle beraber ne işvereni üzecek ne de çalışanı enflasyon karşısında ezdirecek bir rakam belirleyecektir.
Peki dördüncü toplantı sizce yapılacak mı yoksa bugün Cumhurbaşkanı'nın ağzından duyar mıyız asgari ücretlinin ne alacağını?
Tabii bugün bir rakam e, telaffuz edeceğini düşünmüyorum Sayın Cumhurbaşkanı'nın. Bugüne kadar çünkü dördüncü toplantı yapılmadı. Ancak ara bir zeminde buluşulursa ki Türk İş tarafı kabul etmeyeceğini söyledi. E, ben dördüncü toplantının yapılacağını düşünüyorum. Hatta görüşmeler başlamadan önce de aslında bunu tahmin ediyorum Hande Hanım. Çünkü işveren cephesi yüzde yirmi yüzde yirmi beşten başladı. E tabii işçi cephesi de en az en az yüzde elli olmasını bekliyordu ki yüzde yetmiş dörtlük bir, bir zam istediler.
Elbette. Hı hı.
Dördüncü toplantının bu hafta içi salı ya da çarşamba olacağını ve sonrasında belirleneceğini düşünüyorum ama bugün bir rakam açıklanacağını düşünmüyorum açıkçası.
Evet, milyonlarca kişinin aslında gözü kulağı şimdiki bu asgari ücrette de. Şöyle de bir şey olabiliyor Muhammed Bey. Şimdi bu rakam açıklandı ya, bu rakam açıklandıktan sonra işveren diyor ki biz bu rakamı veremeyiz, versek dahi e, işçi çıkarmalarına başlayabiliriz. Dolayısıyla bu da işsizliği e, ivme haline getirecek. E, böyle bir durumda ne yapılabilir? Bir şart koyulabilir mi?
Hande Hanım, pandemi sürecinde evet bir talep kısılması vardı. Dünyada küresel bir enflasyon vardı ama bizim işletmelerimiz para kazanmaya devam ediyordu. Şu anda Avrupa kötü. İhracatımız evet cari fazla versek özellikle hazır giyim sektöründe bir hayli sınırlı. Şu anda işveren pandemi zamanında kredi çekebiliyordu, para bulabiliyordu ama işveren şu anda yüksek enflasyon ortamda ve yüksek faiz ortamında bankalardan kredi bulamaz halde. O yüzden şu anda ücretlerdeki bir artış maliyetlerdeki bir artışı getirecek. E satışlarınız iyi değilse ne olacak peki? Bu sefer işten çıkarmalar başlayacak. İşin asgari ücretin artması enflasyon artırı kısmını geçiyorum. Bence doğrudan bir korelasyon yok burada. Yani asgari ücret artışları enflasyona gebe değildir. Bizde maalesef Burada fırsatçılar bu fiyatları yükseltiyor. Ama işveren cephesinde bu maalesef işten çıkarmalara sebep verebilecektir. O yüzden dengeli bir asgari ücret olmalı. Yani istihdama zarar vermemeli ama çalışan da enflasyon karşısında ezilmemeli. Çalışan hakkı korunmalı. O yüzden dengeli bir asgari ücret olabilir. Tabii yüzde otuz ila yüzde otuz beş bekliyoruz ama son nihai olarak belki Sayın Cumhurbaşkanı'na sunulduktan sonra rakam, belki işveren cephesi çok daha düşük bir seviyede olmak isteyecek. Eğer masada işveren devlet kalırsa ikisi anlaşmak zorunda. Eğer işçi cephesi, Türk İş tarafı masadan kalkarsa, yani işveren cephesi yirmi beş bin lira derse yirmi bir bin lira olacak. E, devletimizde enflasyona karşı ezdirmeyeceğiz sözü var. En az yüzde otuz üçlük bir artış olması gerekiyor. Bu da yirmi üç, yirmi iki bin beş yüz lira tekabül ediyor. İşte orada işverenin biraz daha yaklaşması gerekiyor. Burada devletimiz ne yapabilir? E, tabii şu anda asgari ücret desteği var yedi yüz T L. Bunun enflasyona çok daha fazla artırarak işveren desteklenebilir. Son olarak e, süren var mı bilmiyorum ama devletimiz zaten işverene büyük bir destekte bulundu. Yıllardır muhalefet konusuydu. Asgari ücretten şu anda vergi alınmıyor.
Evet.
Yani bir kişi otuz bin T L alıyorsa on yedi bin lira üzerinden vergi yok. Devlet de bundan dolayı sekiz yüz elli üç milyar T L'lik bir gelirden vazgeçti ki, Hande Hanım çok önemli, deprem bölgesinde biz bu sene bir trilyon lira harcadık. Yani aslında bir deprem bölgesinde harcanacak bir yıllık parayı aslında biz asgari ücreti almayarak işverene destek verdik. O yüzden hem işçi cephesi hem işveren cephesi zorlu günlerden geçtiğimiz bu günlerde daha uzlaşmalı, uzlaşmacı bir tavır içinde bulunmasını diliyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun yayına katıldığınız için.
İyi yayınlar dilerim.